Nazi Almanyası'nın savaş sonuna doğru geliştirdiği bu gizemli cihaz bir zaman makinesi olabilir mi? Kod adı Die Glocke, yani Çan. 1940'ların başında Nazi Almanyası'nın en gizli projelerinden biri olduğu iddia edilen Die Glocke, son 20 yılın en tartışmalı komplo teorilerinden biri. 2001 yılında Polonyalı araştırmacı Igor Witkowski tarafından ilk kez gündeme getirilen bu iddia, dönemin SS subaylarından Jakob Sporrenberg'in gizli sorgu kayıtlarına dayanıyor. Sporrenberg'e göre Die Glocke adındaki cihaz 2,5 metre çapında, 4 metre yüksekliğinde, kurşunla kaplanmış çan şeklinde bir metalden oluşuyordu. İçinde Xerum 525 adlı mor renkte bir madde döndürülüyor ve bu işlem sırasında yüksek elektromanyetik alan oluşuyordu. Deney sırasında cihazın yakınlarında bulunan hayvanlar ölüyor, insanlar hastalanıyor ve zaman algısı bozuluyordu. Asıl bomba iddia ise şu: Die Glocke zamanla oynayabiliyordu. Bazı kaynaklara göre cihazın aktive edildiği anlarda mekanda bükülmeler, zaman sıçramaları ve yerçekimi anormallikleri yaşanıyordu. Hatta bu teknolojinin savaşın sonunda ABD'nin Operation Paperclip'i ile götürdüğü Nazi bilim insanları aracılığıyla Philadelphia deneyi ve Roswell gibi olaylara zemin hazırladığı öne sürülüyor. Peki bu sadece bir savaş dönemi efsanesi mi? Yoksa Nazi bilim insanları gerçekten zamanı manipüle edecek kadar ileri gidebildi mi?